Okay, let's go.
Selamlar arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Instagram ve TikTok adreslerimizden takip etmek isterseniz, sayfalarımızı takip ederseniz sevinirim, orada da mutlu olacağım. Aşağıya bırakıyorum. Bu adreslerden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar. Valla öyle bir rüzgar çıktı ki insanlar kaçmaya başladı. Ama sorun mu benim için? Sorun değil. Saat şu anda iki buçuk yani. Yani şu anda iki buçuk saat. Sorun mu dediğim gibi değil. İçerisi görünüyor mu? Son bir tane mısırım kaldı. Böyle oturdum, bir sigara içiyorum. Şimdi şuradan ileriden, aa, şurası zaten çıkış yerimiz. Burada bir taneyi satarım her türlü yani. Satmasam da birine hayrıma veririm, ne olacak? O, artık yapacağımızı yaptık bugün çok şükür. Acayip esiyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu rüzgarda sizi de fazla rahatsız etmeyeyim böyle. Hani rüzgar sesinden benim sesimi ya da başka şeylere duymuyorsunuz. Onun için hiç böyle uzatmayayım. Yani normalde bu hava çok güzeldi bugün. Sabah başladık işe. Mükemmeldi. Zaten başlar başlamaz mükemmel satış oldu. Hafta sonuydu. Sonra rüzgar olunca, yani eğer bu rüzgar başlamasaydı ben gidip bir çuval daha alacaktım ki düşünüyordum. Şimdiye o bir çuval da bitmişti. Yani bir çuval daha alsaydım o da bitmişti şimdiye kadar. Eğer rüzgar olmasaydı. Ama hayırlara vesile olsun, ne diyelim. Şimdi gideceğim artık. Ee, bugün bunu işimiz bitti diyelim. Yarına hava daha sıcak gösteriyor. Pazar yarında. Yarın daha güzel olacak diye düşünüyorum inşallah. Bu arada Brezilya'ya misafirimiz gelmiş, Rio'ya. Kendisiyle görüşmedik tabii ki, bilmiyorum. Gelirse tabii ki görüşürüz. Ee, görüşmeyecek bir şey yok ki. Kanlı bıçaklı değiliz sonuçta. Bana bir şey olmadı, kötülüğü olmadı, benim ona olmadı. Onun için eğer gelirse, buluşursa, görüşmek isterse görüşür. Zaten yerim belli benim, hani şu sekiz numaralı posto, dokuz numaralı posto, on numaralı posto. Yani sekiz ile on arasında iki tur attığımı beni görürsün. Yani bir git bir gel kesin görürsün zaten. Hani haber vermesine bile gerek yok arkadaşımızın, abimizin diyeyim. Görüşmek istiyorsa hani öyle de gelebilir. Onun haricinde ne diyeyim, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Gizli gizli çekim yapacağını düşünmüyorum. Buna müsaade etmem zaten. Tensom gringo. Kolombiyalı bana gringo diyor, bağırıyor, yabancı yani. Ben de ona diyorum sanki sen gringo değilsin, sen de gringosun diyorum. Ben de ona bağırıyor. Çok iyi insan ama Allah böyle insanları her, herkesin karşısına çıkarsın. Yani bir sorunun olduğu zaman, hani arabayla ilgili, tüple ilgili, mısırla ilgili yapamadığın bir şey olduğu zaman adam işini gücünü bırakıyor, ilgileniyor. Her türlü yardımcı oluyor, sağ olsun. Allah işini gücünü rast getirsin diyelim.
Böyle arkadaşlar, şimdi o gitsin biraz daha. Benim de bir tane var. Şuraya şöyle çıkışa doğru gittim mi zaten satarım. Dediğim gibi satılmasa da birine hayrıma veririm yani, evsizlere mevsizlere. Yapacak bir şey yok. Bu kadar şükür diyelim bugünkü artık. Abimiz bir tanesi şeyi söylemiş, Twitter yasaklandı diye Brezilya'da. Kesinlikle evet yasaklandı. Dün yasaklandı. Zaten ben Twitter kullanmıyorum arkadaşlar ama gördüm yani yasaklandığını. Ee, buradaki olay bir mahkeme kararı. Bunu öncelikle söyleyeyim. Abimiz biraz laf vurur gibi söylediği için anlatıyorum. Kararı veren, yasak kararını veren bir mahkeme. Hani ben yaptım oldu diye değil. Bir iletişim başkanlığı ben kes dedim kesti diye değil. Ve çok da güzel şeyler e, mahkeme gerekçeler sunmuş yani. Bilmiyorum, okumamıştır tabii ki abimiz, sadece yasağı dinlemiştir. Neden yasaklandığına dair tüm gerekçeleri sıralamış. Tamam, ondan sonra da eklemiş de Brezilya içerisinde V P N ile bile Twitter'a bağlanırsanız, yakalan, bağlanıp yakalanırsanız, yani yakalarsak günlük elli bin reale kadar ceza keseceğiz diye e, söylemiş, belirtmiş. Dediğim gibi neden kapandığının gerekçelerini de tek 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 sıralamış yani. Bir şey diyemiyorum. Ben hak verdim adamlara, mahkemeye hak verdim. Ve mahkeme İletişim Başkanlığı'na yazı yazıyor. Twitter'ı diyor yasaklayacaksınız, bunları bunları yapacaksınız ve bunları yaptığınız zaman da bana bilgi vereceksiniz diyor mahkeme. Bakın mahkeme, o abimize söylüyorum, özellikle vurguluyorum yani, bakın mahkeme İletişim Başkanlığı gibi yere, yani İletişim Başkanlığı yok da burada telekomünikasyona diyelim. Bunları yapacaksın diyor, benim söylediklerimi. Aldım kararı uygulayacaksın ve bana bildireceksin diyor. Tamam kapattım, şu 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 şartları yerine getirdim diyeceksin, bana bilgi vereceksin diyor. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Ben gittim, arabamı bıraktım, geldim. Bakın bunlar da sahilde böyle dolaşıyorlar, çalgı yapıyorlar, para topluyorlar. Rüzgar var ya, rüzgar olmayaydı bir çuval daha alırdık, ne güzel, onu da satardık. Ama maalesef rüzgar mahvetti bizi. Yani işimizi yaptık da mahvetti derken ekstramızı yapamadık yani. Biz hesap ediyorduk. Diyorduk saat on iki birde biter, bir çuval daha alırız. Ki biterdi de yani, bu rüzgar olmasaydı on ikide birde biterdi yani. Hadi on iki olmasın da birde, ikide bitsin yani, olacak. ikide biterdi yani. Bir çuval daha alırdık, rahat rahat satardık ama yok, olmadı, kısmet. Kolombiyalı kardeşim burada satış yapıyor.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi ben şeye gideceğim. Gidiyorum daha doğrusu. Bu bu arada burada niye açtım? Şu Türk bayrağımızı görüyorsunuz değil mi? Türk bayrağımızın olduğu yer. Daha önce de buradan geçmiştim. Buraya gelmiştim daha doğrusu. Bayrağın bak takılmış oraya, gördün mü? Buraya geldim ki artık bazı şeyleri kendim yapmamın zamanı geldi. Ne gibi diyeceksiniz. Belki tüp olayını çözeceğim. Şimdi gidip büyük tüpten küçük tüpe aktarım yapan o borudan alacağım. Buralarda bir yerde de, de o dükkandan varmış ama bulamadım. Bir iki tur attım, bulamadım. Uğraşmadım ben de. Bildiğim yere gideyim dedim. Bir şey olmaz, hem gezmiş oluruz. Şimdi gidip ondan alacağım. Bundan sonra artık tüpü kendim dolduracağım. Hem maddi olarak. Mesela ben günlük elli real veriyorum tüpe. Ayda bin beş yüz real yapıyor. Ama kendim yaptığım zaman, kendim dolumunu yaptığım zaman onunla yarı yarıya kar edeceğim. Hem o hem de bağımlılıktan, başkalarına olan bağımlılıktan kurtulmuş olacağım. İşte geleceksin mi, tüp var mı, yok mu, şu mu, bu mu diye. O dertten de kurtulmuş olacağım. Dediğim gibi buralarda da var bir yerde ama tam orayı bulamıyorum. Uğraşmak da istemiyorum. Yani bildiğim yere gideyim. Alayım. Biraz önce bu arada sigarayı gördüm şurada da. Sigaralara zam gelmiş. Benim işte bir beş buçuktu. Altı buçuk olmuş. Sigaraya da zam gelmiş. Birkaç yorumlarınızdaki sorularınıza yani cevap vereyim. Vermeye çalışayım. Birincisi dil kursunu sormuş bir abimiz. Hani e, Portekizce. İlla ki var. Yok demiyorum. Ben hiç araştırmadım ama var olduğunu biliyorum. Ama şöyle bir şey. Acaba Türkçeden Portekizce'ye mi? Yoksa İngilizceden Portekizce mi? Çünkü Türkçeden Portekizce buralarda pek olduğunu zannetmiyorum ben. Olabilir de yok demiyorum. Kesin konuşmuyorum ama hani Türkçeden Portekizce'ye dil okulu pek şeyim yok yani. Olduğunu zannetmiyorum diyeyim daha doğrusu. O abimize yanıt vermiş olalım böyle. Buradaki yaşam hani bir aylık maliyetim ne kadar olur falan diye sormuşlar. E bu dünyanın her yerinde göreceli bir kavramdır arkadaşlar. Ben bunu nasıl cevaplayayım şimdi? Ne diyeyim yani? Ben mesela aylık örnek veriyorum iki bin realle geçinirim. Sen aylık beş bin realle geçinemezsin. Yaşam standardına, beklentilerine bağlı böyle şeyler. Onun için bu gibi sorular hani Ee, cevap verilebilecek sorular değil. Dediğim gibi ben hani gider dört yüz reallik evde otururum. Sen dersin ki ben iki bin reallik evde oturabilirim. O zaman da ne oluyor arkadaşlar? Benim aylık harcama paramla sen sadece kira ödemiş oluyorsun mesela. Böyle değerlendirelim. Bana göre mesela favela güvenli ki favela gerçekten bakın Brezilya'nın en güvenli yerleri favelalar. Favelada yaşayanlar zaten bunu biliyor. Ama tabii ki yani dışarıdan olaylar bu şekilde görünmüyor. İkinci başka bir sorunuz da arkadaşlar, mesaj yazıyorsunuz Instagram'dan falan. İşte Brezilya'ya nasıl geleceğim? Brezilya'dan Amerika'ya nasıl gideceğim? Yani bir kere ben Rio'da yaşıyorum. Brezilya'dan Amerika'ya geçiş yolu buradan Rio'dan değil arkadaşlar, Sao Paulo'dan geçiyor. İnsan kaçakçıları yani Sao Paulo'da karşılıyor sizi. Ee, onu da söylemiş olayım. Rio'dan geçmiyor yani kaçakçılığın yolu Rio'dan geçmiyor. Sao Paulo'dan geçiyor. Yeni yeni şebekeler e, <laughs> kurulmaya çalışılıyor, kuruluyor. Neyse. Bize ilgilendirmiyor ama dediğim gibi bana hani böyle sorular, Amerika sorusu benlik değil. Benim ilgilendirmeyen bir konu Amerika. Rio'dan da geçmiyor bunun yolu. Sao Paulo'dan geçiyor arkadaşlar. O sorunuzu da öyle cevaplamış olayım. Çünkü sık sık atıyorsunuz. Cevap vermiyorum. Açık söylüyorum yani. Ha, yazanlara, bu Instagram'dan bu şekilde soru soranlara cevap vermiyorum ben zaten. Kimsenin günahına şununla bununla girmem beni ilgilendirmez. Oradan sizi yol, e, pardon, sizi yolmaya diyorum. Sizden para koparıp size bir şeyler vaat etmeye çalışanlar var. Onları arayın bulun arkadaşlar. Ben burada kendi işimi yapıyorum. Kendi düzenimi kuruyorum. Kurdum da. Daha da iyi yerlere geleceğim. Yapacağım da yani bunu. Şu anda işime odaklandım. Çok şükür borçlarımızı yavaş yavaş da olsa ödüyoruz. Kış mevsiminden çıktık. Eylül ayına girdik. Bugün Eylül'ün ikisi pazartesi. Eylül ayına girdik. Yavaş yavaş yaza doğru geliyoruz. Artık kış bitti ya. Kış mevsiminden kurtulduk artık en azından. Bundan sonrası daha iyi olacak. Zor gün zamanları atlattık yani. Şu hortumu da alayım size, onu da gösteririm arkadaşlar. Az kaldı şurada. Bizim Ariane de burada oturuyor zaten. Bir ara düşündüm dedim arayayım. İki sohbet edelim de. Gidip işimi halletmem lazım.
O hortumu alacağım, sonra gidip tüp alacağım. Tüpler, iki tane bende küçük tüp var, onları dolduracağım. Artık işimi çözmüş olacağım. Mısır'ı da artık babadan almayabilirim de yani. Başka bir yer var. O diğer bizim favelanın diğer girişi var ya. Oradaki mısırcı daha güzel mısırlar satıyor. Ona da aradım ben. Konuştum dedim böyle böyle ta her gün var dedi. İstediğin zaman şey yap dedi. Gel al ara dedi. Tamam dedim ben de bakalım. Önce şu tüp işini bugün bir çözeyim bakalım. Sonrasına bakacağız. Evet arkadaşlar. Şu hortum görüyorsunuz. Bu küçük tüp, bu da büyük tüp. Şimdi ben ne yapacağım? Daha yeni tüpü getirdim, yoruldum. Yani ben taşımadım ama adamla birlikte geldik. Adam vallahi favelanın ara sokaklarından girdi lan. Nereden girdin? Nasıl çıktın oradan? Oy. Şimdi bunu takacağım arkadaşlar. İlk defa yapacağım bu arada. Ben de doldurup dolumu yani ilk defa yapacağız bakalım. Hayırlara vesile olsun. Ay. Heh. Aslında şu telefonu koyacak bir yer olsa gider ama. Neyse ben bir açayım şunu, halledeyim, döneceğim size. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dolumu yapıyoruz. Bakalım hayırlara vesile olsun. İnşallah bundan sonra böyle. Böyle bu normalde bu aşağıda bu yukarıda olduğu zaman tabii ki o şey de biz daha yeni deniyoruz ya, çatıya çıkarmak istemedim, şimdi burada yapayım dedim. Biraz doldurdum. İçindeki havayı boşaltıyorum şimdi. Kırmızıyı açtığın zaman içindeki hava boşalıyor. Aynı çakmak doldurur gibi. Sonra kırmızıyı kapatıyorsun abi. Siyahı açıyorsun. Bakın tekrar dolmaya başladı gördüğünüz gibi. Sanırım hortumdan görüyor musunuz bilmiyorum. Akıyor. Yani full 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 doldurmama da gerek yok. Bana akşama kadar idare edecek şekilde doldursam, tabii full doldursam da iyi olur da. <clears throat> Beni günlük idare edecek şekilde doldurdum mu yeter. Tüpçüye de söyledim, dedim her gün açık mısınız? Sabah pazar günleri kapalıyız dedi. Erken haber ver dedi. Dedim bende boş tüp yok fazladan. Sıkıntı değil dedi. Erken haber ver. Biz sana bırakırız. Boşaldığı zaman onu verirsin. Tamam dedim. Sıkıntı değil. Güzel olur. Şimdi böyle dolduruyorum arkadaşlar. Şimdi gene dolum yavaşladı. İçi hava doldu çünkü. Görüyorsunuz. Açtık. Bu arada tüp neredeyse doldu yani. Ben video çekmediğim zaman da ilk denemede biraz şey yapmıştım. Doldurmuştum. Böyle böyle. Bu arada favelamızdayız arkadaşlar. Brezilya'nın en güvenli yerleri. Komşunun kapısını önünde yapıyorum. Ama sıkıntı değil, yan yanayız zaten. Orası da benim kapının girişi. Burası da çatımız.
Şu anda hava. Sırf hava akıyor yani içinden. Hava çıkıyor. Başka şey değil. Gaz çıkmıyor yani. Artık her gün elli real vermekten kurtulup ben Kolombiyalı'ya sordum dedim. Kaç sefer doldururum bir tüple? beş sefer dedi. beş sefer ben babadan alsam iki yüz elli real yapıyordu. Ama bu şekilde doldurdum mu beş sefer. Bana bu arada yüz yirmi bir realmiş bu. Tüp yani yüz yirmi bir real. beş sefer babadan alsam iki yüz elliye geliyordu. Böyle yüz yirmi, yani yarı yarıya kar ediyorum arkadaşlar. Biraz daha dolduralım. Yani yarı yarıya, tam yarı yarıya kar ediyorum. Hatta böyle altı sefer falan doldurursam yarıdan da fazla kar ediyorum. Hani ben beş sefer diye hesap ettim. Çünkü Kolombiyalı dedi en az beş sefer doldurursun. Artık bakacağım. Deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Tüpü doldurdum. Tüpümüz yarına hazır. Favelamızda oturuyoruz. Çatımızdayım daha doğrusu. Tüpümüz yarına hazır. Artık babaya tüp bağımlılığından kurtuldum. Mısır bağımlılığım zaten tüpten kurtulunca mısır bağımlılığı da kalmamış oluyor arkadaşlar. Çünkü bizim dediğim gibi öbür favelada, favelanın öbür tarafında mısır her gün var. Hem de adam her zaman güzel mısır satıyor. Ha, baba da olursa babadan alırım. Baba da olmazsa da gider oradan alırım. Çünkü en büyük sorun tüptü. Babadan tüp alıp mısırı başka yerden alsan olmuyordu. Yani ayıp oluyordu. Biraz da surat yapıyordu. Mısırı alsan tüpü almasan olmuyordu. Şimdi artık öyle bir sorunumuz kalmadı. Bugün çalışmadık bu arada. Ama şunu söyleyeyim. Sabahtan benim tüpüm olsaydı, ben dün akşam aradım babayı, gelecek misin dedim. Hani oğlunu falan kızını aradım. Evet, ben dedim yarın çalışmak istiyorum. Hani tüp mısır var mı? Dediğim gibi tüpü mısır ikisini birden alman gerekiyor. Yani şey ayıp oluyor yoksa mısırı başka yerden alayım falan. Neyse yok dediler, çalışmıyoruz. Baba da yok dedi, kızı da yok dedi, oğlu da yok dedi. Neyse biz de çalışamadık. E zaten bugün hava kapalıydı. Hani ben, ama ben şey düşündüm, hani sahilde değil de bir çuval alırım dedim. Fazlasına gerek yok. E, kaldırımda hani orada şeyde durur, orada satarım. Her türlü de satardım ama e, dün akşam öyle düşündüm ama yok yani gelmediler. Dedim madem onlar gelmiyorken ben de şu işi çözeyim artık. Zamanı geldi dedim. Şöyle döneyim, rüzgar geliyor. E, gittim işte tüpün başlığını, o hortumunu aldım. Hortumunu aldım. Gittim tüpçüye tüp aldım. Tüp bu arada yüz yirmi liraymış arkadaşlar. Kolombiyalı'nın söylediğine göre en az beş sefer doldurursun diyor. beş altı o civarda doluyor diyor. beş sefer bile dolsa ben babadan beş tane tüp aldığım zaman iki yüz elli reale geliyor. Ama beş sefer böyle kendim doldurduğum zaman bana yüz yirmi reale denk gelmiş olacak. Yani yarı yarıya kar, yüz otuz real. Hatta altı sefer doldurursam yarıdan da fazla oluyor. Deneyeceğiz bakalım, göreceğiz.
E, bağımlılıktan kurtulduk. İyi oldu. Bugün de çalışmadık. Bu işlerimizi hallettik. Şimdi evde yemek yapıyoruz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Türlü yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Acılı mı acılı böyle canım türlü çekti benim. Türlü yiyeceğiz. Yemeğimiz evde pişiyor. Tüpü doldurdum. Yemeğimizi koyduk. Pişiyor. Şimdi havada soğuk zaten, giderim içeride. <laughs> Şeyi izliyordum ben de. Ee, kimi izlediğimi söylemeyeyim de YouTube'da bir şey izliyordum. Doküment, dokümentari, belgesel, belgesel izliyordum. Genelde ben hep belgesel izliyorum zaten. Bu TOGG olayıyla ilgili hani TOGG'u da durduramayacaksınız, yüksek hızlı treni de durduramayacaksınız diyorlar diye. Şöyle çevireyim kendime, dur. TOGG'u da durduramayacaksınız, yüksek hızlı treni de durduramayacaksınız diyorlar diye. Bir belgesel izliyorum arkadaşlar. Mesela ya gerçekten bizim muhalefet, bakın gerçekten ben bu konuda Tayyip'e var ya şapka çıkarıyorum. Gerçekten çıkarıyorum. Bak sevip sevmeme ayrı bir mesele. Adam yirmi üç senedir harbiden iktidarda, akıllı adam yani. Harbiden akıllı adam. Bizim muhalefetten bir cacık olmaz. Bir cacık olmaz. Adam mesela anlatıyorum, S dört yüzlerin maliyeti arkadaşlar, kullanamadığımız hani Türkiye'nin kullanamadığı S dört yüzler var ya. Onun maliyeti hani satın alması demiyorum, şu kadar iki buçuk üç milyar dolara mal oldu hani şey alındı ama hani bunun e, mesela S dört yüzü aldığın zaman şeyden adı neydi? E, Amerika'daki F otuz beş projesinde mesela ödediğin paradan çıkarıldığın ıvırıydı, zıvırıydı, kayıplarındı, ülkene gelmeyen yatırımlar, şuydu buydu neyse bir sürü şey. Adam anlatıyor. E, yaklaşık otuz milyar dolara mal oluyormuş arkadaşlar. O otuz, F, e, S dört yüzler otuz milyar dolara mal oluyormuş. E şimdi ben de tam F otuz şeyi izliyordum bu sefer de. E, TOGG. TOGG'u da durduramayacaksınız. TOGG'u da izliyordum. Onun daha maliyet kısmına gelmedik. Ne kadar e, zarar varmış. Hani adam diyor ki gerçekten diyor son zamanlarda hiç TOGG'dan bahsettiklerini duydunuz mu diyor. Gerçekten hiç duydunuz mu arkadaşlar? Yok. Bizim muhalefet zaten uyuyor. Zaten uyuyor. Hele ya zaten Kemal Kılıçdaroğlu insan olarak iyi birisiydi ama bir lider vasfı yoktu, tamam eyvallah. Ama Özgür Özel'de hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok abi ya. İşi gücü kınamak. Ne olsa kınıyorum, kınıyorum, kınıyorum. E sen kınamak için mi oradasın? Ben de kınıyorum burada. Normal halk da herkes de kınıyor. Sen kınamak için mi oradasın? Gerçekten bu konuda Tayyip'e şapka çıkarıyorum. Yani bu muhalefeti böyle yönetiyor ya. Ülkeyi demiyorum, muhalefeti yönetiyor ya, helal olsun yani. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu konuda hani siyaset yapmıyoruz ama ister istemez hani Türk'üz kardeşim, zoruna gidiyor ülkenin, ülkeye yapılan bir şey zoruna gidiyor yani. Ülkenin otuz milyar dolar ya, ne demek ya. Daha bir sürü şey. İzliyorsun. Ne bileyim hani bazen arkadaşlar diyor ya sen zaten gitmişsin hani Türkiye'de değilsin, sen Brezilya'da yaşıyorsun, dönmeyeceksin de. E dönmem zaten, ben Brezilyalıyım da. Hani Brezilya'da yaşayacağım bundan sonra. E ama ya kardeşim Hani ülkem, o bizim ülkemiz ya orası. Yani yazık ya oradaki hani çoluğun çocuğun gençlerin gelecekte gelecek nesillerin yani parası şunu bunu mahvoldu gitti. Siyaset değil bu arkadaşlar. Bazen de böyle harbiden aklıma şey yaparsam söylerim yani. Bunda sıkıntı yok. Yok hani siyaset yaparsan izlemem diyenler falan varsa izlemesin, kendisi bilir. Ben dediğim gibi benim YouTube'dan çok bir beklentim yok yani. Ee, ne gelirse gelir, üç gelsin, beş gelsin, elli dolarmış, yüz dolarmış, üç yüz dolarmış, iki yüz dolarmış, on dolarmış. Yani e, ne gelirse gelirse gelir, gelmezse gelmez. Çok bir beklentim yok öyle YouTube'dan. Çünkü benim bir işim var. E, hayal dünyasında yaşamıyorum. E, YouTube olayı bana göre değil arkadaşlar. Benim işim var. Dediğim gibi YouTube gerçekten göründüğü gibi de değil. Onun için hiç böyle şey yapmıyorum. Dediğim gibi o arkadaşlar hani siyasete girme, futbola girme, şuna girme, buna girme. Canım o gün onu yapmak istiyorsa, onu söylemek istiyorsa söylerim. İzlemek istemeyen izlemesin arkadaşlar. Yani e, burada şey yapmıyorum, egoistlik yapmıyorum. Yanlış anlamayın ama ben o arkadaşların da şeyine göre hareket edemem. Yani içimde söylemek istiyorsam söylerim. Bu kadar basit. Bugün mutluyuz. Yarın hava güzel gösteriyor. Bugün şu anda böyle ama bugün zaten kapalı gösteriyordu. Güneş göstermiyordu ama yağmur mağmur yoktu. Yağmadı da. Atıştırırsa bilmiyorum. Şu taraf biraz daha şey duruyor böyle ama. Atıştırabilir. Gece yağsın önemli değil. Yeter ki gündüz yağmasın. Yarın bakalım kısmet olursa inşallah sabah erken kalkıp işimize gücümüze bakacağız. Çalışacağım, çabalayacağım. Benim dediğim gibi bu, bu sezon bitimine kadar yani bazı hedeflerim var. Onları yapmak için elimden geleni yapacağım. Hani çalışıyorsun durmadan şu bu diyenler e, bunu bilsinler. Ben hedeflerim için çalışacağım arkadaşlar yani. Yağmur, çamur olmadığı sürece elimden geleni yapacağım, çalışacağım. Durum böyle. Bu videomuzda bu kadar olsun. Daha fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.